Aleyküm ve rahmetullahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Meded. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle dünyayı yaratıp da insanları yarattıktan sonra peygamberler göndermiş. Peygamberlerin Efendimiz'e kadar 124 bin peygamber, hem peygamber hem Resul, yani bazıları kitap indirmiş Allah Azze ve Celle onlara, bazıları indirmemiş. Onlar hepsi 124 bin peygamber mübarek salavat Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsine salavat getirilir. Salat selam getirilir aleyhisselam. Ondan sonra da işte Peygamber Efendimizin zamanında sahabeler de gene 124 bin tane sahabe kiram Peygamber Efendimizin beraber olan, onu görenlere sahabe denir. Onlar da ümmetin en faziletli olanlarıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sonra da işte o sahabelerin bereketini devam ettirsinler diye evliyalar var. Allah'ın sevdiği kullar. Peygamber Aleyhisselam bihem tumtarun, bihem turzakun, bihem tunsarun diyor. Yani onlarla Allah yağmur yağdırır. Onlarla rızıklarınız gelir. Onlarla zafer kazanırsınız. Şimdi bu ahir zamanda yaşıyoruz. Onlar var mı? Hepsi var. Onlar olmadan zaten bu Allah yağdırmaz, yağmur yağdırmaz, rızık vermez. Onların bereketine bu her şey Allah onlar vasıtasıyla insanlara onları vasıta yapmış ki onların bereketiyle bu hem yağış, yağmur, hem rızık, hem zafer kazansınlar diye. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisidir. Mübarek hak sözüdür. Onlar olmasa hiçbir şey olmaz.
Şimdi bu insanlar çoğalınca onlar çoğalıyor mu? Çoğalmıyorlar. Onun için gözükmüyorlar. Gözükenler de çok azdır. Zaten hepsi gizlenmişlerdir. Yani onun evliya olduğunu insanlar tahmin etmez. Kendini göstermez evliya olan. Boş olan çoğu insan işte ben Mehdi'yim, ben şuyum, ben buyum, ben bu şeyhim, bu falanım, bu filanım diye meydana çıkar. Onlardan bir iş çıkmaz. O mühim değil. O mühim olan o mübarek zatların bu dünyada olmaları. Çok insanlar çoğaldı, çok bozuldu. Onların vazifesi ondan bakmak değil, vazifeleri Allah'a dua edip bu rızıkları, yağmuru, zaferi bu hak edenlere ulaştırmaktır. Onun için bu her şeyin vakti var diye onlar bekliyorlar. Onların bir kaygısı, üzüntüsü yok. İsterse ne olursa olsun onlar kalpleri Allah'la beraberdir. Onlar yeryüzünde Allah'ın rahmetidir. Allah'ın bereketidir. Allah Azze ve Celle'nin insanlara hediyesidir. O ta ki son kıyamete yakın olunca o vakit onlar çekilir aradan. Onlar Allah Azze ve Celle Kur'an'ı nasıl çektiyse, alimler çektiyse hepsini onlar da aradan çekilir. Kıyamet kafirlerin başına kopar. Yani onların için vazifeleri şimdi devam ediyor. Onun için merak etmeyin. Ne oluyor bu dünyada, ne yapacağız, ne edeceğiz. Daha onları varken hiç üzülmeyin. Onlara dua edelim, bize himmet etsinler. Onların himmetleri bize her şeyden hayırlıdır. Yani bu hiçbir şeyden endişe etmeye, korkmaya gerek yok. Allah'la olanlarla berabersek bize de bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Her şey bizim hayrımıza olacak inşallah. Son Fel hükmüllahil aliyyil azim. Hüküm sonunda Allah Azze ve Celle'nindir. Ondan başka kimse kalmayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Limenel mülkül yevm lillahil vahidil kahhar diyor. Kıyamet herkes bu kendilerini dünyaya hakim zanneden insanlar hepsi kimse kalmayınca bir melek Allah Azze ve Celle çağırtır. Limenül mülkül yevm. Bugün mülk, hüküm, dünya, kainat kimindir diye hesabı. Allah Kahhar Azze ve Celle'nindir diye nida cevap gelir öyle. Onun için Allah'la beraber olalım inşallah.